League of Legends Yama Öncesi serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda League of Legends'ın bir sonraki yamasında neler gelebilir, neler eklenebilir oyuna, ne değişiklikler yapılabilir, bunları inceliyor olacağız. Kod adı kostümlerimiz var, kod adı sandıklarımız var, dengeleme değişikliklerimiz var. Hepsini birlikte inceliyor olacağız. Kod adı kostümlerini zaten sayfada, Twitter'da, her yerde zamanda paylaşmıştım çıktığı günden beri. 1820 Riot puanı karşılığında kod adı Ashe geliyor. Bayağı tatlı bir kostüm gerçekten. Şapkası rastgele açıp kapanan, güzel tatlı efektleri olan, ardından 1350 Riot puanı karşılığında kod adı Ekko kostümümüz var. Şunu biraz şöyle kısmak istiyorum. Yeşil temalı, bol teknolojik Ekko'muz var. Ardından 1350 Riot puanı karşılığında kod adı Katarina'mız var. Benim kod adı bu üçlüden en sevmediğim Katarina oldu. Çok gitmemiş bence. Arka planda Zed'i görüyoruz. Ekko ve Ashe daha başarılı olmuş bence. Ama yine de teknolojik bir tema. Fena olmamış diyebiliriz. Ben yine de hala kırmızı kart Katarina, kar katili Katarina'yı tercih ederim şahsen. Ardından 4 tane ikonlarımız var. Bu kod adı kostümlerimiz için nasıl satın alınabilecekleri ya da elde edilebilecekleri henüz paylaşılmadı. Riot puanı ve IP ile alınabilecek bu ikonlarımız var. Bir de hatırlarsanız önceki kod adı etkinliğinde olduğu gibi yükleme ekranına bir efekt alabiliyorsunuz, bir çerçeve alabiliyorsunuz. Bu çerçeveyi almak için bu ikonları almanız gerekiyor. Hangi ikon varsa elinizde o şampiyona dair çerçeve elde edebiliyorsunuz. Muhtemelen yine erken satışta da verilecekler. Ardından 640 Riot puanı karşılığında drone totemimiz var. Bana sorarsanız bir hayli tatlı olmuş. Son dönem çıkan bütün totemler neredeyse güzel oluyorlar zaten. Prestijli LeBlanc'a yeni bir yükleme ekranımız var. Yükleme görselimiz var. Gerçekten sevimli olmuş LeBlanc'ın samimi gibimsi gülümsediği ilk splash art bile diyebiliriz neredeyse. Ardından Büyü Hırsızı Lux var. Yine çok güzel bir splash art. Gerçekten göğsüne yerleştirmiş olduğu mana iksirleriyle, tüm o büyücü okulu havasıyla gerçekten çok tatlı bir yükleme görseli olmuş. Ezreal'la ilgili bir görsel düzenlememiz var. Arka planla ilgili değişiklikler yapılmış. Çok mühim bir şey değil. Bahsettiğimiz çerçeveleri görüyoruz. Bu noktada yükleme çerçevelerini. Dikkat ederseniz önceki çerçevelerden biraz daha ufak yapılmışlar nedense. <clears throat> Dolayısıyla eski çerçeveler de buna uygun bir şekilde düzenlenecek, biraz daha farklı yapılacaklar. Kod adı Yasuo'ya sahipseniz eğer, bugüne dek satın almışsanız ve çok yakında gelecek olan bu kod adı etkinliğinde satın alırsanız siz de kod adı Yasuo çerçevesine sahip olacaksınız. Kod adı sandıklarımız geliyor. Ardından bayağı karışık bu mevzu. Ben tam anlayamadım. Bu yüzden PB'den açtım. Satın aldım. Hep birlikte açacağız şimdi bu sandıkları. Bunlardan birer tane almama izin verdi. Şunu açtığımda direkt bana rastgele bir... Rastgele değil pardon. Şunu verdi.
Bir de bunlar gelmiş. Hepsi birden alınıyor demek ki. Tam fiyatlarını bilemiyoruz tabii ki. Sunucuda değişik olacaktır. Bizde PB'de her şey test sunucusunda bir IP, bir RP ve sonsuz IP, sonsuz RP olduğu için. Ben sadece bu sandığı açtım yani. Buradan satın ala tıkladım. Bana yine sandık gelecek sanıyordum şu Hextech mağazasında. Ama tak diye bu 4 simgeyi açtı. Demek ki bu sandığın olayı bu. Şimdi elimizdeki sandıkları açalım. 3 tane aldım şunlardan. Bundan 3 tane aldım. Diğerlerinden bir tane almama izin veriyor. Mesela eş kasasını açalım. Güzel bir açılış efekti yapmışlar. İçinden kod adı devresi diye bir malzeme çıktı. Kod adı eş ilk saldırı simgesi planı çıktı. Plan dediğine göre direkt simgeyi açamadık henüz. Güç kasası parçacığı çıktı. Kim bilir ne. Enteresan enteresan ganimetler. Devam. Katarina'dan devam. Bunlar oyundan da elde edilebiliyor olacak sanırım. Yine kod adı devresi var. Bir adet. Katarina ilk saldırı simgesi planı yine o şeyi açmamız için, simgeyi ve yükleme ekranını açmamız için güç kasası parçacığımız var. Devam. Ne kaldı? Ekko kaldı. Bir de isyan kasası duruyor burada. O kasanın içinden direkt bir şeyler çıkmış olmasına rağmen demek ki bir de kasa da verdi yanındaki hediyelerle birlikte. Tamam, bütün ilk saldırı planlarımızı aldık şimdi. Anahtar gerektirmiyorlar bu arada gördüğünüz üzere. İsyan kasası. Kod adı devreleri ve rastgele bir kod adı kaçak kostüm kristal planı içerir. 7 kod adı devresi çıktı. Bayağı çok çıktı öncekilere göre. Bu daha pahalı olacak herhalde. Kod adı iyi kostüm kristali planı çıktı. Demek ki kostüm kristali planı. Şimdi bu giriş ekranı planı mı, kostümün kendisinin planı mı acaba? Kod adı iyi de bayağı sağlam bir kostüm biliyorsunuz. 2 tane güç kasası parçacığı çıktı ama bu isyan kutuları bayağı sağlam kutular. Buradan bunu anladık. Şimdi mesela bu güç kasası parçacıklarını birleştirip güç kasası edinebiliyorum. 2 tane, 3 tanesinden bir tane yapılıyormuş. Yapalım. Bu 4 tane olmuş oldu böylece. Aa, şey de mi yedi? Daha bağırma ve müzik. Kontrolsüz müzik açmış olabilirim biraz. Çok mühim değil, pardon, pardon, pardon. Tamam, güç kasası eklendi. Bunlardan da yedi sanki. Bana mı öyle geldi? Biz bir güç kasası açalım. Bakalım güç kasasından neler çıkıyor. Lotus çiçeği Irelia gayet alakasız bir şey çıktı. Zonta Gragas gayet alakasız bir şey çıktı. İki koda devresi çıktı. Daha da çıkarsa yuh zaten, ne kadar şey koydunuz bunun içine.
Tamam, bu güç kasaları kod adına özel değil anlaşılan. Sadece içinden kod adı parçaları çıkıyor. Kumların muhafızı Kha'Zix. Cici Kedi Katarina. İki tane daha kod adı devresi, hep iki mi çıkıyor? Fix mi? Bir de şey, mor taş çıkıyor mu bunlardan acaba, onu merak ediyorum. Yağmacı eş. İki kostüm artı kod adı devresi çıkıyor. Bayağı iyi aslında. Fnatic Karthus. İki tane kod adı devresi. Son. Teemo. Evet, fix 2 kod adı devresi çıkıyor yani. 4 tane de aynısı çıktıysa herhalde böyledir muhabbet diye düşünüyorum. Peki kod adı devreleri herhalde bunlarla birleştiriyoruz. Mesela Katarina ilk saldırı simgesi planını parçalayıp öz edinmek istemiyorum. Bütünleştir ve 7 kod adı devresiyle kod adı Katarina'nın ilk saldırısına katıl. Mesela ben şimdi eşinkini yapmak istiyorum diyelim. Hepsinin miktarı aynı. Elimdeki bu 18 tane kod adı devresinden 7 tanesini kullanıyorum. Bu eş parçacığıyla birleştiriyorum. Ve böylece geliyor bana bir adet eş ilk saldırı sihirdar simgesi. Şöyle bir durum var. Ha, buna bakacaktık. Kod adı devreleriyle birleştir ve bir kod adı iyi kostüm kristali işte. Gerçekten bildiğin kod adı iyi kostümünü alabiliyorsunuz. Yani ben şu an 11 tane kod adı devresini birleştirirsem 1820 RP'ydi sanırım kod adı iyi. Direkt efsanevi kostümün kristalini alabiliyorum. Kendisini alamıyorum. Tamam. Biraz daha çetrefilli. Bunu direkt kalıcı yapmak için de öz harcamam gerekecek sanıyorum. League of Legends gerçekten şöyle 5 yıldır oynuyorum. Anlamadığım yegane şey Hextech sistemi benim kafamda tam oturmadı abi. Çok yabancı geliyor. Evet. Bunu geliştirmek için 1500 öz harcamam gerekiyor. Yine de bayağı sağlam. Yani özü elde edebiliyorsunuz buradan. Bunları açabiliyorsunuz. Bunları dükkandan satın alabileceksiniz. Farklı şekilde de alabileceksiniz. Durum bu şey. Şimdi dursun. Belki bir şey bakacak oluruz. Şuradan da bir bakalım bir şey var mı? Bu kutulardan bir tane core, bir tane de ha tamam, bu şeyler. Özel olanlardan bahsediyor. İşte bu Ashe, Ekko ve Katarina için olanlardan bahsediyor. Disruption'lardan 7 tane core çıkıyor. Bir tane de rastgele herhangi bir kod adı kostümünün planı çıkıyormuş. Bu isyan paketlerinden. Şu açmış olduğumuz bir tane almama izin vermişti. Bakayım bir tane de alabilecek miyim? Hayır. Şu hatırlarsanız benim şu 4 taneyi açandan fazla alamıyorsunuz. Bu 4 ikonu açıyor size. Üstüne içinden bol miktarda ganimet çıkıyor. Bir tanesi herhangi bir kod adı kostümünün planı olmak üzere.
Tamam, 7 tane ile birleştiriyorsun ya da 11 tane birleştiriyorsun. Aynen. Bu büyük olan sandık neymiş? Evet, bunların içinden atıyorum 10 tane alıyorsun. Yine promosyon olacakmış. Ben demiştim ya size şanslı sandıklar gelecek diye. Niye gelmedi diye şaşırmıştım. Geleceğini tahmin etmiştim ben çünkü geleceğinden emin değildim. Kod adı etkinliğinde saklamışlar. 10 tane kod adı sandığı alıyorsun. Yanında bir tane mor kristal veriyorlar atıyorum. Böyle bir kampanya yapacaklar anlaşılan. Sadece raid puanıyla satın alınıyor. İçinden 2 tane o bıdıdan çıkıyor. Bir tane kostüm bıdısı çıkıyor. Bir tane de şampiyon ya da kostüm bıdısı çıkıyor. Durum bu şekilde. Burada zaten detaylı görünüyor. Dükkana geldi mi siz de daha net anlarsınız hala kafanızda oturmayan bir şeyler varsa. Burada isyan sandığını görüyoruz. Bahsedilen. Tamam. Burayla işimiz bitti. Gelelim dengeleme değişikliklerine. Eşle ilgili bir giriş ekranımız var. Zaten Facebook sayfamızdan paylaşmıştım. Sevimli bir müziği, sevimli bir girişi var. Şeyde kapanıyordu galiba kafası. Heh, aynen. Durum bu şekilde. Kod adı minyonları geri geliyorlar yine. Giriş ekranı ile ilgili yeni ipuçlarımız var ve geldik dengeleme değişikliklerine. Dengeleme değişikliklerinden bu sefer ben de haberdar değilim. Birlikte görüyor, birlikte öğreniyor, birlikte analiz ediyor olacağız. Braum'un Q yeteneğinin hasarı her seviyede 10 azaltılmış. Braum çok güçlü bir destek. Bence makul. Sadece bir süre ard arda oynayınca sıkıyor. Çok interaktif bir şampiyon değil. Bir süre sonra bayıyor bence. Corki ile ilgili bir değişiklik yapılmış fakat geri alınmış. Tekrar uygulanırsa yaparız herhalde, denediler, beğenmediler. Hecarim'in saldırı gücü 61.3'ten 58'e indirilmiş. Q yeteneğinin hasarı ise 60 ile 200 arasında gidiyordu. Her seviyede 10 azaltılmış yine Braum'un Q'su gibi Q'lara saldırı var Riot Games'ten. Dördüncü Jarvan'ın E yeteneğinin verdiği saldırı hızı miktarı %10 ila 22 arasında gidiyordu. Artık %15 ila 25 arasında gidiyor. Jarvan'a minik bir güçlendirmemiz var. En son o ultisini yok edici yaptıklarında bir metaya girmişti ama sonra değişiklikler oldu mu ne oldu falan hiç hatırlamıyorum. Son dönem çok oynayamıyorum oyunu vakitsizlikten ötürü bildiğiniz üzere. Çünkü çok fazla hype'lı oyun var şu anda. Bir yandan Pokemon Go isteniyor, bir yandan Oyunları Gömen Adam serisi var, bir yandan Clash Royale var, bir yandan Overwatch var falan derken hepsiyle birden başa çıkmak zor olduğu için bir de bir yandan canlı yayınlarda Hearthstone'a başladık. Çok fazla LoL oynayamıyorum. Kendi işlerim ve yaz okulumla da birleşince bu yaz sonunda mezun olmayı planlıyorum. Çünkü neyse bana ne senin dertlerinden olan LoL anlat bana diyorsunuz içinizden birçoğunuz. Biliyorum. O yüzden devam ediyorum. Karma'nın E yeteneği kalkan verdiği kalkan miktarı 80 ila 200 arasından demeyelim yine her seviyede. 10 azaltılmış, artık minyonlara kalkan veremiyor. Ultisinin gücüyle birleştirirseniz eğer böyle bir şey yaparsanız ne oluyormuş? Direkt %60 vereceğine kalkanın verdiği hareket hızıyla aynı miktarda hareket hızı veriyormuş. Gayet mantıklı. Kassadin'in Q yeteneğinin hasarı bakalım.
70 ila 170 arasında gidiyordu. Artık 65 ile 185 arasında gidiyor. Sadece birinci seviyede daha düşük, ikinci seviyede eşit, üçüncü seviyeden itibaren ise artıyor. E yeteneğinin mana bedeli ise her seviyede 80'de, artık 60 başlayıp 80'e doğru gidiyor. Bu Kassadin aslında bayağı güzel bir güçlendirme. Hem oyunun 5. dakikasından sonra Q'sunun hasarını arttırıyorsunuz. Hem de oyunun 25. dakikasına kadar neredeyse E yeteneğini daha çok kullanabilmesini sağlıyorsunuz. Bu Kassadin'i metaya sokmaya yetebilir. Malzahar. Ne yaptın Malzahar? Şimdi kalkan açtığımızda yani kitle kontrolü yediğimizde ya da hasar aldığımızda o olan bıdının bir süresi 1 saniyeden 0.25'e indirilmiş ama Malzahar son dönem, yani yeni Malzahar'ı hiç oynamadığım için bilmiyorum. Bir saniyelik ne varsa Malzahar'ın kalkanı ile ilgili bilin ki onun süresi 0.25'e indirilmiş. Bilmediğim için özür diliyorum gerçekten. Önceden okuma fırsatım olmadı. Dediğim gibi yoğunum. Bekleme süresi ise bu pasifin 30 ila 6 arasında gidiyordu. 16 diyecektim. O yüzden böyle beynim error verdi az önce. Artık 30 ila 12 arasında gidiyor. Son seviyelerde öyle manyak kısa bir bekleme süresine sahip değil. Güzel. Nidalee ile ilgili değişikliklerimiz var. İnsan formunda attığı mızrağın minimum hasarı 60 ila 130 arasından 70 ila 130 arası olarak değiştirilmiş. Maksimum hasarı 180 ila 390 arasından 210 ile 390 arası değiştirilmiş. Erken oyunda Nidalee'nin mızraklarının ucu sivriltilmiş. Ulti formuna geçmeniz, kaplan olmanız artık normal vuruşlarınızı sıfırlamıyor. Puma. Kedi formumuzdaki ultimiz ne olmuş? Minimum hasarı 4 ila 90'dan 5 ila 80'e değiştirilmiş. Erken seviyelerde güçlendirirken ileriki seviyesi biraz kısılmış. Maksimum hasarı 10 ila 220 olmuş. Eskiden 800 ila 248 iken çok saçma sapan sayılara sahipsin sevgili Nidalee. Gerçekten seni sevmeyişimin nedenlerinden bir tanesi de bu olsa gerek. Gördüğünüz gibi işte vaziyet. Yetenek gücü oranı %36'dan %40'a yükseltilmiş bir güçlendirmemiz var. Avlanmakta olan hedeflere karşı olan hasar %33'ten %40'a yükseltilmiş. Doğru oynamanın ödüllendirilmesi üstünden gidilmiş, mantıklı olmuş. Ve yine Nidalee'nin normal saldırısını sıfırlamıyor. Renekton'un ultisine yeni bir etkimiz var. Ultiyi bastığınız an 20 öfke elde ediyorsunuz.
Alanla vurulan büyü hasarı ise, Renekton'un bu ultisindeyken etrafa verdiği hasar ise 30-60 120 idi, artık 40-80 120. Çok minik ama güzel bir güçlendirme var erken seviyelerde. Shen'in temel can yenileme miktarı 2'den 1.7'ye indirilmiş. Bu Shen'e koymaz şu anki formunda metadaki. Shyvana'nın ultisi artık eskiden her 1.5 saniyede bir 1, 2, 3 öfke biriktiriyordu. Artık her saniye 1, 1.5, 2 öfke biriktiriyor. Bu da demek oluyor ki 1.5 saniyede yine 3 biriktiriyor. 1.5 saniyede 1.5 çarpı 0.75 2.2 biriktiriyor. Özetle ilk iki seviyede daha çok öfke biriktiriyor. Üçüncü seviyede değişen bir şey yok. E yeteneği. Temel işaretlenmiş olan hedeflere karşı normal vuruşlar %2,5 azami can vuruyordu. Artık %3 vuruyor. Güzel. Sona ile ilgili değişiklik gelmiş, hemen geri gitmiş. Sona değişmişti ya. Ben hala yeni Sona'yı oynayamadım ve çok oynamak istiyordum. Bir vakit bulsam da yeni Sona'yı oynasam. Son dönem support oynamıyorum pek. Zaten az oynadığım için dedim oynadığımda böyle tam oynayayım. Bir midden top'tan falan gideyim şeklinde gidiyorum. Taliyah'nın Q'su ile ilgili değişiklik yapılıp yine hop diye geri çekilmiş. Bugün çok deneysel takılmışlar nedense. Ultisinin bekleme süresi ise 160, 140, 120'den 180, 150, 120'ye çıkmış. Erken seviyelerdeki bekleme süresi artmış. Vayne'in Q yeteneği. Q'nun kriti sadece bir kere atılıyor. Artık ne demek istediğini anlamadım. Q kulelerde harcanıyor. Neler diyorsun bakalım. Sadece Twitter'dan yazmış, açıklama yapmış üstünde. Bu arada ultisinin artık 25 menzil vermesi planlanıyormuş Vayne'in. Ama bunu uygulamayı düşünmüyoruz. Geri alabiliriz demiş tasarımcı abimiz. Burada ne demek istediklerini anlamadım. Gerçekten hani tamam, Q'nun kulede harcanması mantıklı ama Q'nun kritik hasarının sadece bir kere atılmasında ne demek istediğini anlamadım. Onu yama notları çıktığında inceleriz artık. Bakalım ultisindeki 25 menzili geri alacaklar mı almayacaklar mı, bu da önemli. Bence 25 menzile ihtiyacı yok Vayne'in ultisi yeterince sağlam bir ulti. Kendi düşüncemi verecek olursam. No, ne yapıyorsunuz Vladimir'ime? Temel hareket hızı 335'ten 330'a indirilmiş. W yeteneğinin bekleme süresi ise her seviyede 2 saniye arttırılmış. Tamam, çok büyük bir hasar değil ama bu 5 hareket hızı beni gerçekten üzdü. Zyra'nın Q yeteneğinin yetenek gücü oranı 0.55'ten 0.6'ya çıkarılmış. Hasar miktarı ise 60 ila 180 arasından 60 ila 200 arasına çıkarılmış. Üst seviyelerde miktarı arttırılmış yine. Uğursuz koruluk ve aramdaki değişiklikleri aramda zaten yok ama uğursuz koruluk ve aramdaki değişiklikleri genel olarak bu seride okumadığımız için yine uğursuz koruluk değişikliklerini geçiyoruz. Hala yeni istemci üstünde çalışmalar devam ediyor. Hala vakti var. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu değişikliklerden en beğendiğiniz hangisi, en sevmediğiniz hangisi? Kaçırdığım, yanlış söylediğim bir şey varsa Özür diliyorum. Lütfen beni düzeltin. Üstünde konuşalım. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.